Ay, her an oyun patates olacak diye nasıl korkuyorum var ya. Öyle böyle değil yani. Ne bileyim, adam bana baktı şey dedi. Ben bu duşa gireceğim yayının ortasında dedi. <laughs> Korktum.
<laughs>
Yayın G G değil. yüzde sıfır nokta sıfır. Drop frame'im var, bakıyorum. Şimdi Kerim'le ilk defa oynayacağız.
Time to head out.
Bir de Kerim'i deneyelim üçüncü olarak dedik.
You were made for this.
Abi bir tane bile drop olmaz mı ya? Lan ne bahtsız. Önümüzde terminal var. Abi benim harita yine boktan ya. Üf. İşte harita bug'a giriyor oyunda da. Oyundaki bu technical iş... Lan bir tane drop olmaz mı? Loot olmaz mı burada ya? Aa, şurada var. Ha, içerideymiş o. Ya da burada mı? Yok, içerideymiş, tamam. Bilmiyorum ki, dün sen bana Discord adresi gönder göndermeyecektin bir tane.
You're in the eye of a storm. Don't get caught in it.
Ne oldu o iş? dokuz tane eşya aldık anasını satayım. Sat anasını. Bende silah yok gençler. Fazla silah olan var mı?
Var. Tek sweeper var.
Bende yok abi.
İkinizde de birer sweeper görüyorum. Hadi bakın. Bu oyun çok zevkli ya. Hattapçılar banlanmıyor. Hattapçılar...
Scrap bile bulamamışız ya.
Evet abi, rezillik. Öyle bir yerde Allah'ın...
I have a special treat for whichever team returns to me quickly with the most data, because there are multiple explorer teams on the ground,
Oraya niye gidiyoruz? Orada bizi tokatlarlar Meto. Abi e, hukuk ekibimize sorduk.
Silah düşürürüz abi burada terminalde.
and they are equally as hostile as the rapidly changing environment.
Hukuk departmanına sorduk. Twitch'te hot tub yayını açmak e, yani uygun bir şey mi dedik.
But no pressure.
E, dediler ki bikiniyle yayın yapmanın bir kuralı var dediler. Ayağın suya değecek dediler. Ayakları suya değdiği sürece açabiliyorlarmış.
Did I mention that other teams of explorers will also be hunting down data points?
Sonra e, ben geçen şey Nihat Hatipoğlu'na da sordum. Caiz mi dedim. Tavsiye etmiyoruz.
The group returning with the most data will receive a special treat.
Uzak durun bizce ama yapacak bir şey yok dediler.
Now get out there fast. The climate remains unstable.
Aa, silah istiyorum. Ya bir salın. Mık. Oyunun sesi çok mu yükselmiş ya? Dım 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 dım. Huçu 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 huçu. Hacı ben ben bu kadar kötü bir oyuna başlamamıştım şimdiye kadar. Bu ne? Staminam da bitmiş. Ya bir salın ya. Arkadaş bir salın.
Aa, gel kanka.
Ne?
Bir tane Rattler var.
Gel, nerede? Gördüm, yetmiş metre.
Yukarıda yukarıda.
İnşallah gelebilirim.
Birini ben aldım, birini sana bıraktım.
Hala mermi yiyoruz, şey yiyoruz. Aa, silah chest'i varmış lan burada. Kimdi o? Kimdi o? Hanginizdi o?
Geliyorum Rattler'a doğru. Burası bir de yani güzel loot yeri ha burası. E şeye başlayalım. Nerede şey?
Başlıyorum. Ben başlıyorum yanına.
Ben tokatlamaya gidiyorum.
Şurada bayağı data var.
Where? Tamam. Oh, level atladık. Yap armor'u.
You've done well.
O
I'm enabling further crafting options.
Dataları topluyorum. Üçüncü sıradayız takım olarak. Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Azıcık bir geri kalır gibi olduk ama oyundan kopmadık.
Hemen şuraya gidelim, oradan hangara geçelim.
Neresi işaretlenmiş? Şurası. Tamam, ben basıyorum oraya doğru. Siz dataları toplarken. Ya yedi hasar vurmak nedir ya? Slug yemin ediyorum daha iyi. Onun da datalarını alalım. Teşekkürler, hoş geldiniz. Aleykümselam Emre, ne haber? Robot olup olmadığımızı robot belir... Ne?
Aa!
Ne?
Abi adamlar topladı. Sandık topladılar.
Hmm.
Kayboldu sandık bir anda.
Gidelim mi? Gidelim mi? Ya bu elin şeyi olmaz, gidelim ya.
Gidelim abi zaten.
Zaten kötü kötü başladık.
Başladık zaten ya.
Belki yani şey yapalım. Rus ruleti. Kazanırsak büyük, kaybedersek
Abi bu arada datalar aşağıda olması lazım. Evet, sol altımızda.
atlanmıyor mu lan burada? Burada burada ama şey de var.
Atlama atlama atlama.
Loot da var bak. Burada şey var. Rattler'ı Rattler var.
This way, speaking to me.
Ha, chest'i de açmış şerefsizler, görüyor musun?
Where have you been all my life?
Bunlar eğilerek mi gidiyor? Göremedim.
Ya da bizden bayağı önce harekete geçtiler. Şeye bakalım hemen şu. Aha, sağımızda. Sağımızda, sağdan gitmişler. Biz hep sola baktık ya. Önümüzde duvarın oradalar. Solumuzda da adam var. Ayrılmışlar bunlar. Soldakini tahmin ediyorum tek kişi, diğeri... Ay burada geliyor. Görmedi. Abi önümden bir fuck off. Bacaklarına bacaklarına.
Bacağına bacağına.
Öldürme istersen arkadaşları gelsin diyecektim. Öldürdünüz, tamam.
Reloading.
Tamam. Geri doğacak ya o.
Bu arada arabayı tamir etti. Sağ ol.
<laughs> Sağ olsun. Bas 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 bas.
I'm into this.
Adamlara doğru git. Sola doğru. Ehliyeti nereden aldın oğlum ya? Ehliyeti nereden aldın? Bas bas bas.
Çiftle hızlı gidersin.
Önümüzde, önümüzde adam.
Aa, adam önümüzde önümüzde.
Nerede?
I'm reloading.
G G. Topla baba. Güzel.
Mete abi sen sür arabayı ya, benim ehliyetim.
Benim ehliyetim. <laughs> Ay buradan giriş yokmuş lan. Buranın kapısı neresi? Şura mı? Ha, alabilir miyim buradan? Alamadım yine. Aslında girişi varmış. iki yirmi beş scrap için çektiğim derde bak. Oy. Ben şeye, dataya doğru gidiyorum acılar.
The storm is closing in on you. Stay in the eye.
Overseer var. Abi ne kadar kolsuz taradım. Yemedim bombayı o ya. Kardeşim ölür müsün ya?
Gel etraftaki sandıklara bakalım biz gelin. Scrap bulmamız lazım.
Mermi lazım, scrap lazım falan. Phasmo'da en güçlü hayalet diye bir şey yok ya. Yani öyle şey yapamayız. Ama Banshee'ler falan aşırı korkutucu, onu söyleyebilirim.
Bir tek en saldırı.
Done. Please collect all
Abi bizim en büyük eksimiz scrap'imiz yok.
İyi level aldık bu sefer de scrap'imiz yok.
Aynen, hızlı level alıyoruz, scrap'imiz yok. Bir de buraları geziyoruz. Nasıl scrap'siz kalırız ya? Herkes iyiyse sevindim arkadaşlar. Bugün birazcık uykuluyum. Ses tonumdan belki belli oluyordur. Ya, uyumam lazımdı aslında biraz da.
Pasmo var mı bugün?
Ee, olabilir de olmayabilir de emin değilim. Çünkü şey bittikten sonra, Scavengers bittikten sonra şeye geçeceğiz. The Isle Evrima oynayacağız. Lan biz datanın hepsini aldık mı?
The İslami.
Aldık herhalde abi.
Ben almamış olabilirim konuşmaya dalıp ya.
Hadi buraya beriyi alıyorum, önündeki armora gidelim. Scrap yerine gidelim.
Sen sola git.
Feel like I should really eat.
Solda biri sağa biri sola.
Evrimami i.
Ben sağ tarafa gidiyorum. Evrim aynen. Bugün şey Deinonychus oynayacağız.
Tamam, ben de sola gidiyorum.
Deinonychus'la yani tim, timsaklarla oynayacağız. Duhan selam. Scrap abi şurada mesela kendi yeni armor e, craftlamana, üretmene ya da silah falan, şu el bombası vesaire yapmaya yarıyor. Scrap'ler. Scavengers ya oyunun adı da. I see that, I see that. Ebenin bilmem neresini gördün mü? Kardeşim ya on beş mermi ne ya şarjörde? Ah bizim ülkemizin milli piyade tüfeği olacaktı ki.
Abo dokuz mermisi kalmış silahın. Neyse dokuz mermi de hallettim. Şunu da bir çıkartır mısın Rattler? Biraz mermi lazım. İyi, yetmiş yedi mermi yaptık. Abi hala üç yüz kırk yedi scrap'imiz var ya.
I'm reloading. Keeper's hard at work.
Hmm. Bir kutu daha var. Topla scavenger et. doksan tane light bullet geldi. Mesela şunu alsam ekstra şey veriyor mu? Vermiyor. Aha scrap. Oh.
Gears on its way.
Topla bakalım. Bir şey yapabiliyor muyum başka?
Tamamdır.
Tamam, ben Maverick de yapıyorum.
Abi mavi armora geçiş yaptım.
Mavi armor'a da geçtim. Aynen ben de. Çok güzel, çok güzel. G üç. G üç piyade tüfeği lan.
Şuraya gidebiliriz ya.
G üç bu arada çok güçlü tüfek de işte tırt.
Gidelim abi.
Morpot çok güzel gerçekten ya. İlker asaletinle nasıl akıyorsun buraya Toronto'lardan ya? Biz arabayı bıraktık lan. Arabayı nereye park etmiştik?
I've
<laughs> Kerim C'ye bas.
Arabayı
C'ye bas. E, armorunu yap. Beyaz armorda kalmışsın bak. Atlama onu, o önemli.
Hallettim abi.
Kanka. Bu arada kötü başlangıcı iyi to- toparladık ya.
If you check your map, you'll see my scans have revealed the location of new, high-value objectives.
El bombası. Ee, içeride kalmışız.
The storm is collapsing on your location.
Yani dışarıda kalmışız. Mor potu mu geçiyorsun? Wow, asil çocuk seni.
A team has been eliminated.
Bir takım daha gitti. on yedi takım.
Keep an eye out.
Hop, selamünaleyküm.
I've attached an orbital supply capsule. Sending it down your way.
Bay bay.
Always nice.
Görüyorum seni.
Team eliminated at force objective.
Orayı toplayamayız ya.
Zaman mı yetmez? Bir deneyelim be abi.
Aynen.
Allah! Mitralyöz. Lan. Eşşoğlu nasıl hazırlandı? Arkadan vurabiliyor muyum sana? Ha, ben şunu patlatayım. <laughs>
Making me maverick.
Sen kime sıkıyorsun ya?
Taking fire. Reloading.
Sen toplarken ben buraları bir patates ediyorum.
Not feeling great.
Overseer dibimde ama ağzıma ediyor gibi ah, öldürdüm.
Ölmedim o. Ben öldürdün zannettim. Bomba atmış benim yanıma biri.
Maverick's ready. Okay, seriously, I need healing.
Oh.
Bombaya nasıl öldüm lan anlamadım gerçekten.
Kanka kalkar kalkmaz koşuyoruz.
Team has been eliminated.
Ama şu datayı alasım var, aldım.
Koş koş koş. Aldık aldık. Alamıyorum ben. Aa, lag oldu.
Baga mı girdin acaba? Yok tamam.
Acılar sağa dönmemiz lazım. İnşallah çıkışta sağ, sağda sağda. Tamam. En azından çıkmak için paralel koşmayacağız şeye. Fırtınaya dik koşuyoruz, güzel. Şu an alan kapanıyor. Şu kırmızı alan geliyor. Şurası güvenli. Burası alanın kapanacağı yer. Biz e, kırmızı fırtınadan kaçıyoruz şu an. Şöyle göstereyim. Oyunda zaman ilerledikçe haritadaki güvenli alan kapanıyor. Fırtına daha çok geliyor.
A team has been eliminated.
Ben bu talent'ı değiştirmeyecektim. Çabuk staminam bitiyor. Gerçi yemeğim var ya.
Öl, öl. Ya nereye kaçıyorsun? Ölür müsün ya? Bir X P için uğraştığım şeyler. Allah, benim staminam bitmiş. Ben helal Meto. Muhtar amca gibi yürümeye başladım şu an. Her şey X P için arkadaşlar. otuz iki mermim olması dışında bir
dört level'a çok az kaldı ama şey. Ne mermisi kullanıyorsun Burak?
scrap yok. Ee, medium kullanıyor bu. Değil mi? Yes, medium. Medium bullets. Varsa fazladan alırım. ellişer yüzer tane sizden.
iki yüz yirmi beş tane al.
Zaten o maksimum o kadar şey yapılıyor galiba.
<laughs>
At, geliyorum aşağı doğru.
Gears ready?
Abi oyunda fall damage olmamasına ben e, hastayım ya. Mete fazla atmışsın yere. Kaldı birazcık. Al onları istiyorsan.
Tamam.
Aldım ben abi.
Aldın mı? Tamam, süper. İki tane on beşlik yer var önümüzde. Gidelim yavaş yavaş. Bu yukarıda bir şey yok mu?
Oh, where have you been all my life?
Ha bak şurada ateş var. Biraz ısınayım. Oyunda bir de sıcaklıkla da baş etmen gerekiyor. Ya soğukla daha doğrusu. O yüzden böyle ateş mateş şey yapıyorsun.
High-value target eliminated.
High value. Level dört.
I am now releasing new crafting options.
Ama scrap'imiz yok.
Ama
I'm reloading.
ok geliyor bir yerden. Allah Allah. Ben mi yanlış mı gördüm ben?
Ben duymadım. Mermi. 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 Dırıt dırıt. O on beş diye almıyor muyuz? A, almışız zaten.
Aa, aldıydık onu.
Reloading.
Almışız almışız. Almışız arkadaşlar. Niye söylemiyorsunuz aldığınız şeyi? Niye beni şaşırtıyorsunuz arkadaşlar? Go go go. Oo, oo, oo. Selamünaleyküm.
Şu dual inse de bir yandan da şeyi
İnmedi mi ya The Isle?
yok. Lag yapıyor o yüzden biraz bence.
Kaç gigabyte?
Battle two.
Ha.
Move along.
Tamam, bunu da aldık. Şimdi şuraya doğru gidelim. Zaten sınır. Hadi bakalım. Ne için yaşıyorsunuz Burak?
Aşağı doğru.
Very high-value objective added to your map.
Hayat öpücüğü mü? Abi onu ben yere düştüm de Mete'nin beni kaldırmasını söylemedin umarım ya.
Very.
O biraz <laughs> çirkin.
Beware. A storm is closing on your location.
Aa, sağdan çıkılıyor.
Sağda yol var. Sağ deyip sola mı koşuyorsun?
Var mı? Evet.
Sağ sarımsak, sol soğan.
Alan gelene kadar biraz ısınalım şuradan ya.
Önümüzde ataş var. Bak elini nasıl yapıyor?
Alan yok.
Arkadaş çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk, halletmemiz lazım. Orada yanlış bir şey mi gördüm ben ya, neyse.
Hadi gidelim.
Bu arada ban f- araba araba geliyor, araba geliyor.
Araba solumuzda.
Görünmesek mi? Bence artık gördüler. Sıkıyor muyuz?
Evet.
Biri düştü, biri düştü. Nice be.
Öldürdüm.
Adam sniper doğmuş ya.
Ama şey yok. Datası yok. Hiç bulaşmayın abi. Datası yok.
Arabası var.
Ha, o, o, o var doğru.
Ben ben sürmeyeyim.
Bu ne? Ben de ben de. Gelin. Çabuk binin. Alan geldi.
Ben, ben ilerideyim zaten. İlerideyim ben ilerideyim.
Tamam, atla Kero. Kerem. Heh.
Bindim bindim.
Araba buradan çıkabiliyor mu lan? Bence çıkar. Zaten yere değmiyor ki. Hop. Mete'yi ezeceğim gidip.
<chuckles>
Önümüzde adam var. Giriyorum.
Adam değil o ya.
Lan nasıl değil? Amına koyayım.
Aa, adam adam. Abi armor kırıldı.
Bunu sen istedin Jacobo. Geliyorum. Düştü. Ama düştü. Arkadaşı var yani.
Kerim canı yok.
Sana bir execution style yapayım mı kardeşim? Zoom zoom'la öldürdüm.
Datası var mı?
İyi datası var. Scrap'i var. Armor yapamıyoruz hala. Bizim niye bu kadar az scrap'imiz var ya? Güzel patates. Güzel patates aga. Niye lan, çok güzel ehliyet sürdüm. Niye? Ay, araba sürdüm. Araba sürdüm.
Hiç öyle.
Yani araba sürmeyi açtım. Ehliyet sürüyorum artık arkadaşlar.
High-value target eliminated.
Mete'ye söylemesek Mete şey ya.
High-value objective engaged.
Adam adam değil o ya diyor. Ya oğlum onun kişiliğini, karakterini sorgulamıyorum yani. Oyuncu manasında.
<laughs>
Adam değildir o ayrı. Şurada loot var. Aa, birileri şey öldürüyor. Adam adam.
Gördüm.
Sağ içeri giriyor. Tek kişi.
O da bizi gördü herhalde, içeri giriyor.
Vurdum bir kere, armoru kırık.
Hiç vuramadım.
A ben vurdum on yedi. Şurada da varmış lan. İki kişiler. Geçeceksin buradan kardeşim. Kırdın armoru Meto.
altmış beş vurdum.
İçeri doğru giriyorum. Önüne çıkacağım inşallah. Nerede lan?
Sağ kaçtılar, sağ sağ.
Ah be. Şimdi onlar bir de silahlarını falan şey yaparak. Ah.
Mermi harcamayalım mı? Bu arada üstlerine doğru gidiyoruz, hata yapıyoruz. Hala kayanın arkasında dur umarım. Oo Burak! Çok teşekkür ederim. Şifa olsun Health Potion'ın.
High-value objective completed.
Vay be! Aramıza bir Prime abonesi daha katıldı. Prime'ını ben de kullandığın için ayrıca teşekkür ederim. Adam önümüzde. Hoş geldin Burak. Bu yayıncılar da çok kazanıyor ha. Şerefsiz bana bakıyor.
Nears its end, but there is still time for you to win if you can deliver enough data points.
Ee, iki kişiler bunlar. İki kişiler ama cover almadan üstlerine koşmak istemiyorum.
The evac site is now marked on your map.
Bir takım daha var önlerinde.
Tamam, evac geldi bu arada. Evacuation. Kalpleyin Burak'a ya.
A W P bana sıkıyor.
Gel o zaman sınıra yakın olalım. Elbet. Aha vuruldu biri. Kerim vuruldu. Kadın sesi geldi.
Abi sol tarafta iki takım var.
Oğlum benim hiçbir şeyim yok.
Yumruk attım abi, vurulmadım.
Ha. Dropship geldi. Burada bekleyebiliriz işte önlerinde. Çok şey yapmadan. Hmm, hmm, hmm. Kazanacağız mı lan? Oha çok takım varmış lan. on üç takım hayattaymış. Gördün adamı. Hmm. Şimdi siz buradasınız da ben yerimi değiştireceğim. Gördüm birini. Ya armor yapamam ama.
Kanka sağımızda bir grup, farklı bir grup var sağımızda. Dikkat et. elli sekiz A P.
Info ver bize sen. Info ver.
Şurada
A team has reached the shuttle.
Armoru kırıldı. Aa!
Öldün mü?
Yok yok.
Saklan hemen abi. Pot mot hiçbir şey yap. Daha dört dakika var. Riskte, riske de etmeyeyim. Aha.
Oo.
E, Mete'yi crossbow vurdu.
Solumdan gelmiş.
Gördüm adamı.
Geliyor bana doğru hala.
Ne tarafta? Aşağı.
Bir kal karşından geliyor.
Kaldırsan onu hemen.
Kalkan açıp kalkan.
Kalkan aç, kalkan aç.
Suya bas Kerim.
Abi açığa çıktım Mete ya. Duvarda bekleseydin. Allah'ım kalkanın tam dışındayım ya.
Ay, lag var ya. Geldi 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 geldi.
Go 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 go. Nereye kadar döndün oğlum ya? Tavaf etmiş herif.
Sağdan biri kapatıyor. Sağdan biri kapatıyor.
Yukarı çıktı. Yukarıdan kafanıza inmesin. Dikkat edin. Helal, birini düşürdük galiba.
Helal.
Aha! Başkası düşürdü herifi. Armor'unu ben kırmıştım ama bu benim hakkımdı. Mete donuyorsun abi.
Ha, karşıda.
Biliyorum.
Birazcık aşağı inelim artık beyler. Kaya kaya inin hızlı hızlı.
Şu taşın arkasına inelim. Alan dışı.
Burası işte burası. Ee, Mete heal'lan. Abi bize şey lazım acilen. Şu termal boost yapma.
Scrap.
Termal boost yaptım ben çünkü donacağız.
Geliyor. Arkada şey gördüm kırmızı.
Bende adam, bende adam.
Nerede?
Oy!
Gör-, görüşümde değil.
Oy, düşeceğim.
Görüşümde değil. Görüşümde değil.
Aşağı kaydım, aşağı kaydım. Bayağı onun da canını aldım ama ben. Sniper'lı olduğu için biraz beni zorladı. Tam şu kayanın orada.
Lan bitecek zaman mı mermi? Helal. Nereye lan? Lot lot lotla lotla.
Abi bir kişi daha, bir kırmızı daha vardı buralarda.
Abi benim acilen.
Abi donuyoruz. Donuyoruz.
Donuyorsun Fuat abi.
Şey yapın kırmızı.
E, Allah vuruluyorum.
Sağ sağ. Sağ sağ gördüm.
Ka- kaçıyorum. Önümüzde de var ki bir yerde.
O, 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 o.
Heal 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 bandaj. Yemek bile yok. Staminamı dolduramıyorum ya. İki dakika kaldı. Hazır olun. Hop. Gördüm herifi.
Yok yakın.
Grenade'ledim orayı. Abi yukarıda da var. Ee, şey alın.
Düştüm düştüm.
Arkanda adam mı var lan senin? Yok. Tamam saklan.
İkisinin de armorunu kırdım.
Mete abi de düştüm.
Mete de düştü, ben kaçar.
Kaç abi kaç.
Kanka ikisinin de armoru kırık ama kaç istersen.
Geliyor geliyor arkanda abi arkanda.
Kaçar. Burak Bek kaçar.
Kayarak git kanka. Git git git.
Burak Bek kaçar. Burak Bek kaçar. Aa, önümde adam var. Motherfucker.
Execute yapıyor.
Onun da çok canını yaktım ama.
Birisi seni kovalıyor kanka.
Evet evet biliyorum.
Gotta say, could be warmer.
Yok.
İşte bok sıkarsın.
kırk dakika en yakın. Ay kırk saniye.
otuz saniyem var.
Staminam bitti ya. Tamam ben arka tarafından yaklaşacağım şeye. Takımı taşıyorum. Hallediyorum. Aa yemek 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 yemek. Çok ihtiyacım vardı şu an. Hayır kaçmayın.
<chuckles>
Yemek, staminam bitiyor çünkü. Arkamda. Aa geyikmiş o.
Ben bileydim yemekleri sana atardım.
Hala şey boss mos kesmeye çalışıyorlar.
Gittiğin yerde adamlar var herhalde.
Evet evet yukarıdalar. Şu tam baktığım yerdeler.
Kanka bu arada bir dakika kaldı kalkmasına da.
Kalktı. Abi her yer adam ki. Gözümü kapatıp gideceğim sanırım. Bu arada bu, bu kazmaların hepsi çatışmaktan kalacaklar.
Kerem
Abi Doğan şeye koşsun. kırk saniye var. yüz yetmiş metre var. Önümden adamlar koşuyor. üç kişi. Ya boss bana dalma ya.
Sana doğru
Staminam bitecek, ben sıçtım.
Biz yetişemeyiz herhalde drop'a.
Koşun koşun yetişirsiniz. Aslan parçaları. yirmi saniye. Müzik nasıl bir gaz? Hadi.
Hadi Mete abi hadi. <chuckles>
Adam bekliyor.
on sekiz.
Staminam olsa.
Çok zor.
Aç kalkanı gir kanka içeri. Aç kalkanı gir.
Göremiyorum ki adamları. yedi saniye. Vurabilmem lazım. Staminam yok ha. One. Go.
O helal be. Helal.
Helal.
Mission complete.
Return to orbit now and prepare for your next expedition.
Abi ne kadar kalmış?
Beşinci bitirdik ama bitirdik. Güzel maçtı. Heyecanlıydı. Heyecanlı maçtı arkadaş. Baya baya. üç bin damage vurmuşum. beş objektif yapmışız. Ya da takım şeyi bu. Takımca üç bin vurmuşuz. yirmi dört dakika hayatta kalmışız. Gayet iyi, gayet iyi. Çok eğlendim. Very clear, very fun. Submit. Mete düşmüş.
Yo. Aa, takımdan mı düşmüşüm?
Tohumdan. Hmm.
Davet atayım. Davet alayım.
G G. Güzeldi, güzeldi. O staminam bitmese önümdekileri biçerdim bu arada. Staminam bittiği için saçma sapan vuruyordum böyle. Bence bu da YouTube'a gitti. Olabilir. Olabilir. Ama yüzde yüz emin.